Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Çağrı Bey'le birlikte bir sandık açacağız. Umarım başarılı olabiliriz. Vallahi hedefimiz buz diyarı çıkarmak ama bakalım ne yapacağız, ne edeceğiz. Premium gelmedi hala, bekliyoruz vallahi. İlk önce bence şu ücretsizlerden başlayalım. Açıyorum bunu ya, bunlar önemsiz. Buz diyarını bekliyorum şu anda. Bayağıdır biriktiriyoruz arkadaşlar vallahi. Uzun zamanlardır. Çağrı da bu arada askerden geldi, bir tezkere aldı adam geldi. İnsan bir yorum yapar.
G3 mü?
G3'ler. <laughs> Bunları geçiyorum aga. AKM, M4, AUG, Scar, Kar98'ini al lan.
Abi bildiğin parçalarsın, günlük değil mi zaten ya?
Scar aldım. Lazım değil aga. Şimdi zurnanın zırtladığı yerlere geliyoruz. Aga. Aga ilk önce ben malzemeler taraftarıyım.
Notları harcamıyor musun sen?
Goldları, modları boş ver. Şu malzemeyi salla.
Hadi bismillah.
Tek tek açıyor. Tek tek açıyor. <laughs> Cidden şaka gibi.
Önümüzdeki maçlara bakacağız. Daha 40 sandığımız var arkadaşlar.
Önemli olan klasikten buz diyarı çıkartmak. Aga bana zaten hep gümüş parçacık <laughs> Bana hep gümüş parçacık çıkıyor aga.
Evet, güzel.
Nedenini anlamadım ama hep gümüş parçacık çıkıyor. Bir an sevinmedim değil yani.
Süreli paraşütü olsun, idare eder. Parçalarız.
Kullanmıyor zaten. Sürekli.
Parçası çıkarsa yayını kapat.
<laughs> Kapat aga. <laughs> Kapatıyorum aga, bu ne ya? Aga cidden mi?
Toplam 20 parçacığımız oldu.
<laughs> İçinde klasik kuponumuz var. Sen şey olarak. Aga sen bunları atıyorsun, sen aç ya, böyle olmuyor.
Süresiz çıkarsa keşke de.
Aga ben açıyorum.
MK4 müydü bu?
Şey ya, QB QB
Yok. QB değil, bu şey. Kurmalı. MK4 vardı ya.
Aga Mice'ye buradan sevgiler saygılar eğer video izliyorsan.
VSS mi? Süresiz çıksa
Ya süre yani bir şey burada şanssızlığımız gitsin de önemli olan şeyde çıkması, buz diyarının çıkması. Ya az gider de.
evet, duvar emojisi.
Tabii yere de yapıyorsun normalde ama olsun. Geçen biz araba yaptık bunları. İyi iyi.
Güzel. Hadi bakalım.
<laughs> Aga bundan başka bir şey çık.
Gülümü soldurdum.
Cidden bundan başka bir şey çıkmıyor bu arada. Geçli mi açsak ne yapsak biraz? Yok. Paraşüt güzel. Geçli açak bence ya.
Geçti mi açalım?
Buz diyarının geleceği işareti herhalde bu sonunda.
Evet arkadaşlar.
Mico. Adamı aradık.
Bir son sandık daha olacak herhalde.
Bilmiyorum. Şu an rahat bir tane daha oldu galiba. İki olacak az kaldı.
3 tane paraşüt çıkardık. Hepsi de süreli.
Kafasını aldık herhalde.
Süresiz bir şey ver lan.
Aga hiçbir şey çıkmadı. 4 oldu şu paraşütün çıktı çanta. Ama gene süreli aga olsun. Hiç yoktan iyidir. Aga şu greften bıktım, başka greftim yok. Bak gene bakalım.
Ne bu? Kar mı?
Kar 98 süreli çıkıyor ya. Aga gene başını çıkar.
Çıkarmadığımız kalmadı lan. Süresi çıkacak ama.
Kıyafet var. Yani çıkacak herhalde 40 küsur sandıktan.
Evet arkadaşlar bekliyoruz. Hala bir ümitle.
Ben buz diyarından ümitliyim aga. Buz diyarı çıkmazsa ben oyunu bırakıyorum aga. Ciddiyim, bırakacağım yani o derece ya. 3 oldu şu kafasını çıkardım.
Arkada basıyor zaten. Ha pantolon da güzel.
<laughs> 4 oldu. Paraşüt 5 oldu. Şey, bunlarla da aç. Mico!
Müco yaktın bir Müco.
Mico! Yaktın bizi. Aga çıkmadı vallahi. Sonda bir şey çıktı yani.
Süreli çıkıyor hep lan.
Palyaço setinin altına aldık. Abi şu...
Ver bir süresi hadi ya. Bitti hakkımız kalmadı hadi.
Hadi son şeyler artık. Yeter artık. Yeter de yeter. Ya gülümü gene soldurdu bu oyun ya. Aga bak. Sonra niye abi video çekmiyorsun vesaire vesaire. Bitti aga. Şu klasikleri bir şey yapalım. 15 tane mi olmuş? Cidden mi? Ben 20 falan 25
Bir sandık çıkardık ya.
Ben 20-25 falan bekliyordum.
Şeyleri parçala istiyorsan. Ben de közümü tazeleyeyim.
Aga 46 tane şey var. Klasik var.
İki tane onlu açak mı?
Birer tane mi?
Aynen. Aç bir tane.
Aga şu buz diyarı çıksın, tamam mı? Buradan bir kişiye, tamam mı? Yorumlardan bir kişiye Royal Pass ben alıyorum. Bir tane de Çağrı alır, iki tane olur aga işte ya.
Hadi bismillah.
Çıksın. Çıksın. Buz diyarı çıksın. Bir UC atacağım. Bir sonraki videoda. Çok ciddi. Aga geç ay kapatmayı unutmuşuz. <laughs> Gene gümüş parçacık çıktı. Oğlum benim şansım yok yok yok.
Hadi bismillah.
Vallahi yok ya.
Ananı sikeyim seni. Tek de açalım.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Evet arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Gene bize o uymadı aga.
Dönsün boşver.
Aga moralim bozuldu ya. Var ya çıkmazsa cidden çok üzüleceğim ya. Ya bir an şöyle bir dönünce falan bir seviniyor insan ama vallahi dönüyor.
Grafik çıkıyor anasını satayım.
Ayakkabı çıkıyor, pantolon çıkıyor. Ne yapayım ben pantolonu? Buz diyarı.
Yine videoya kaldı.
Gene Müco'ya kaldık. Müco duy bizi sesimizi.
Evet arkadaşlar.
Aga sen de dönüyor bak. Sen devam et. Sen devam et. O kalan sandıkların hepsi sende aga. Çıkartamazsan problem.
Çıkmazsa bana söyleyeceksin şerefsiz.
<laughs>
Olmayan bir şeyden ver.
Olmayan bir şey istemiyorum. Buz diyarı istiyorum. Tek olmayan şeyim o. Artık çıksın çıksın, var bu bagi magi var.
Var var. Bagi magi var amına koyayım. Profili bak. Abi mühimmat falan bir şeyler ver ya.
Aga buz diyarı aşağı
Mühimmat olsa yarıyor mu işte?
Buz diyarı olmadıktan sonra bir işime yarar mı?
Olsun yine yedekte kalsın. Amına koydum dönüyor bir tane oldu. Salla şunu.
Bir totem vardı orada. Buradan rage açıyor orada. Maske çıkıyor. Koronavirüsleri tedbirinde normal yani.
Geldi biz diyarımıza.
Aga bu kadar sandığa cidden gelmiyorsa oyun bozuk.
Yine anasız şans veriyor ya. Şans şans.
Aga herkes buz diyarı çıkartıyor ya. Hah bunu ben ne yapayım bu grafik? Niye dönüyorsun ya?
Geldi. Geldi lan. Geldi.
Aynen aynen.
Oğlum bir an sevindim var ya.
Lan bir şey çıkacak gibi düşünüyorum var ya.
<laughs>
Çevir. Silah gelecek bak.
Hadi. Buzu gördükten sonra bir Royal Pass'te benden sana aga yani o derece yani.
Gelsin de bir.
Yükleniyor dedi ama bir yükleniyor yazısını gördük yani orada. Aga yeter yeter. Allah rızası için şu buz diyarını ver ya.
200 sandık da.
Aga 500 sandıkta 100 bin ucu atsam da çıkmayacak abi bu hesaba ya. Belli oldu.
Diğer hesaplarda var mı sandık?
Bilmiyorum ki ya. Ben hesap girmiyorum. Bir tek buna giriyorum. Oynamıyorum ki zaten oyunu. Ayda yılda bir video çekiyorum. Öyle bekliyorum. Ben şu gümüş parçacıktan bıktım ya.
Yeter ya yeter. Vallahi ya.
Aga şunu bir de şunda dönüyor ya.
Kaç tane kaldı lan?
Ona bakalım zaten. Aga son 7.
7 çevirebiliyoruz mu?
Onlu çeviriyor. Keşke onu.
Tamam tek tek at. Hadi bismillah. Hadi. Hadi arkadaşlar. İlk size like atın.
Şu videoyu bir beğenin de bir
Bir like atın.
şey olsun yani. Belki bir ucu yükler, belki bir şeyler daha yaparız. Aga bak.
100'e kadar gittim herhalde.
En yüksek 100 çıktı herhalde.
Geldi bak.
Aga son açışım, bundan sonrası sende. Çıkmazsa gerçekten yani ya bir an seviniyor insan var ya. Şunda dönüyor ya şu grafitide. Grafiti de ne döner ki bunun? 2 kaç oldu? 10 tane 20 tane çıktı herhalde şundan ya. Kış geldi ya ondan herhalde. Bot veriyor. Daha demin de maske verdi koronavirüsleri tedbirine uygun olarak.
Değil mi? Maalesef arkadaşlar.
Yine başaramadık.
Alıp da alıyoruz mu?
Neyse şuna bak bir. Şunlar var, şunlar var.
Maalesef arkadaşlar.
Aa, top çıktı lan. Popülerlik atarız. En azından popülerlik atarız aga.
Maalesef arkadaşlar.
Başaramadık. Aa, 3 kişi oldu.
8 oldu.
8
Ha? Başaramadık abi. Neyi başaramadın amına koyayım?
oldu. Bir yerden alamıyoruz mu? Gümüş parçacıkla alıyorduk lan bir yerden.
Alınmıyor abi.
Alınmıyor mu abi?
Kuş ya. Şeyler parçalasın ya. Günlük olanlar kalsın.
Çıkan şeylere bak ya.
Tümünü şey yap. Şey süreli olmaz mı?
Bunlar süresizler bunlar. Galiba. Sürelilere bak.
Kaç? 32 gün iyi.
Para ihtiyacımız olduğundan değil kalsın ya. Kaç günmüş? Paraşüt 32 gün. Kar 98 6 gün.
8 gün VSS.
Kar değilmiş lan karmış falan. QB'ymiş bak dedim mi?
Pazarlıkta ya.
Pinokyo setini almış süreli olarak. İyi. Giyer dururuz artık.
Olmadı.
Moralim bozuldu ya.
Yok başka hesap.
Yok mu başka hesap hemen <laughs> falan.
2 hours later.
Abi orijinal çıkmıyor ya. Geçen de kuzgun çıktı ya, kuzgunun dansı. Orijinal çıkmadı, gitti yan hesabı çıktı. Tamam çok yok mu? Tamam gönder. Bir harita da gönder diyor. Gönder o zaman. Ha.
Ne gönderdin ki?
Kanka 10 tane malzeme, 5 tane klasik kod.
Onu açalım şeyi.
Malzeme mi?
Aynen.
Ah, bu.
Evet arkadaşlar.
Başarabileceğiz mi?
Geliyor abi. Süresiz bir şey.
Bak bu es. Aga be. Aga sen bu QB'yu, VSS'i. Aga bunlardan çektiğimiz ne ya? 3 5 oldu mu lan? Aa, bir tane daha klasik açabiliyoruz herhalde.
Bu kodları biriktirmişsin ya. Kodları harca.
Dur kanka yanlış yer. Şu neyleri kanka? Bunlar var.
Kodları da harca lan. Lazım değilse.
Şunu BP mi?
He, kodları.
Bak onunla.
Malzemeye gel.
Ha, birikmiş mi? Bak ucu yok diyor ki. Tek tek açarsın. Aga bizim şansımız gülmeyecek mi ya?
Nasıl?
Baba günümü soldurdum PUBG Mobile. Yok mu başka yapım atmam?
Abi gelsin sen aç ya.
Gene gene dedim Pinokyo çıktı. Yok yok. Geldik zurnanın zırt dediği yere. Hesap değiştirmenin 5 tane aga.
Geliyor abi.
5'i de sende.
5 olsa 5 hiçbir abi.
Ya çıksaydı şu an cidden şey yapardım yani.
Dönüyor abi, niye heyecanlandırıyorsun ya?
Ya şu
Dönen şeyler de güzel bir şey çıkmaz.
grafiti çıkıyor. Çıka çıka. Yükleniyor diyor ama. Gecelerin hükümdarı başladı. Benim ana hesapta olmayabilir. Ya bu çıkmadığı sürece yüzümüz gülmüyor aga. Son. Çıkmadı. Gene yüzümüz gülmüyor aga. Gene yüzümüz.
Yok abi. Olacak iş değil ya.
2 hours later.
<laughs> Acımaz açabiliriz. Belki de klasik varmış. Bize premium var. Ha, 5 malzemeyi aç aga. Zaten başı çıkıyor. Pinokyo'nun bir başı çıkıyor. Başka bir şey çıkıyor.
Önce bir goldlardan harcayalım.
Yüzümüz gülmüyor. Buz diyarından malum işte. Buz diyarı çıksın. Cidden şu hesaplar var ya. Yani oynayasım var yani şu hesaplarla.
Yerine çıksa?
Bir tane malzeme klasik daha açabiliriz herhalde. Görmedim. Ben sana dedim kafasını alacağız diye.
Jesse çıkmıyor daha.
Buraya girme klasikleri bir topla. 3 oldu herhalde. Okay. Tek isteğim şu.
Yerini sen yapıştır.
Tek isteğim buz diyarı abi. Çıkarsa başka bir şey isteyemem.
Yapıştır.
Çıksın. Bana zaten gümüş parçacık çıkıyor. Başka bir şey çıkmıyor.
Geliyor. Geliyor.
Ya bir döndü var ya, <laughs> bir döndü.
Allah belanı versin.
<laughs>
Bir sandık aç.
Ne çıktı biliyor musun? Pinokyo'nun <laughs> kafası çıktı.
Premium bekliyoruz arkadaşlar maalesef. Bir yer olmadı.
Yapacak. Buz diyarını başaramadım. Bir yakında bir UC daha yüklemesi yapabiliriz ama kendi hesabıma değil, Çağrı'nın hesabında yapacağız herhalde. Yüklü miktarda bir UC yükleyebilirsek.
Onunla açacağım onunla.
Aslında onunla açacaktık da biz çok tekli açtık.
Çünkü abi aynen bir çok bitiyor çünkü 200 falan sandık açtık aşağı yukarı.
Onun açısından bitiyor hemen.
200 yok da bir 100 garanti var şu an. Gerçi 200 var da benim.
Evet arkadaşlar, yayın kapanıyor maalesef.
Başaramadık abi.
Bugün bir hüsran.
Başaramadık. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Keyifli seyirler dileriz.